Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımla beraber zombi kafa Projesi Tanju aslında. Onunla beraber Minecraft P'de Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu senin ama ne Hunger Games lan, Micro Battle. Amına koyayım seni çocuk.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız Micro Battle'ın videoya like atıp kanala abone olmayı unutmasanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi oyuna gireceğiz. Da şunu kapatamayayım. Ha. Gel. Bekle, hangisine gireceğiz? Ee,
En sondaki.
aynen gir.
Sekiz.
Aynı takımdayız kanka.
Yemin et.
Vallahi.
Hani?
Abi önceki Micro Battle'da bir hack çıkmış. Arkandayım şu an. Ay yok, önündeymişim. Ön, ar arkana bak, arkana. Yanına bak, yanına. Ha bak, gördün mü? Lan gördün mü?
Yo, görünmüyor bende.
Ya görün mü? Tam önündeyim şu an.
Oğlum benim oyun kafayı yedi.
Görmüyor musun? Koray.
Bende görünmüyorsun sen. Aa, adam geldi.
Abi ya arkana bak. Arkana bak. Arkana bak. Aa bak. Şu an. Arkana bak ha. Öbür arkana.
Şu, şu sen misin?
O değilim ya. Aa başladı. Abi mal gibi yandım ya.
Ananın.
Abi ben öldüm.
Ben de.
Hadi gel. Kanka gel. Hangisine gireceğiz?
Neredesin? İki.
Oynama yerine.
İki.
Aa ilk baştakine.
İki, iki.
Tamam tamam. Aynı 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 mıyız? Aynı değiliz herhalde.
Kanka gel baba, bir gördün mü beni?
Sen hangi takımsın?
Oğlum arkandayım.
Şimdi de sen gözükmüyorsun.
Karşı takıma bak.
Şimdi de sen gözükmüyorsun.
Bak tam karşındaki takım. Görmüyor musun beni?
Yeş, hangi takımsın sen?
Dur bakayım. Sarı.
Hacker! Hacker! What the fuck? Göte bak hadi. Hangi takımsın lan?
Oha. Sarıyım. Oğlum ben buradan atlayamam. Karşıya. Hamit yanına geliyorum.
Öldüm abi ya. Görmüyorum ben seni.
Ben de seni görmüyorum işte. Ananı. Ya. Aha ölmedim.
Öl ya, öl hadi gel.
Ya hack hack.
Dedim abi, adamı görüyorsun değil mi? Uçuyor.
Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Öldün mü?
Ha gel gel gel. Hamit görüyor musun beni?
Görüyorum görüyorum. Oynama yeri nerede lan?
Ha gel. Arkadaşlar bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay gir kanka, çabuk gir. Çabuk gir. Aa görüyorum, arkandayım, arkanda.
Girdim.
Görmüyor musun? Koray görmüyor musun?
Seni görmüyorum.
Koray.
Ha?
Gö- önündeyim şu an. Arkana bak, arkana. Görüyor musun ha? Görüyor musun şu an?
Görünmüyorsun, görünmüyorsun.
Oğlum ya boş ver o zaman. Sen beni görüyorsun. Ben seni görüyorum.
Neyse. Neyse tamam, sorun değil. Şu başlasın.
Abi yanıyorum.
Ne oluyor lan?
Motherfucker.
Aa seni görüyorum.
Öldüm abi ben.
Ah geri zekalı ya.
Ya çık ya çık çık bir daha gidelim.
En azından videonun ismi belli oldu.
Öldün mü sen?
Öldüm.
Hadi Deju.
Neredesin? Ha? Neredesin? Neredesin?
Oynama yerine gel. Arkadaşlar video kaç dakika olmuş hemen bakıyorum.
Heh, tamam gördüm seni.
Video arkadaşlar kaç dakika olmuş hemen bakıyorum. Bakamıyorum. Ha. Abi video kasıyor ya. dört dakika otuz bir saniye. Koray hangisine girdin?
Evet. Dur bekle. İki.
Tamam girdim.
Ah, Hamit! Arka, arkandayım. Dur bekle, yanacağım, hemen çıkacağım.
Gözükmüyorsun. Gözükmüyor. Aa gördüm gördüm. Tanya.
Hamit.
Görüyorum lan, sen buradasın.
Aşkım hadi gel öpüşelim.
Ah ah. <laughs>
Oh my god.
Ah ya yapma ya mal sapık.
Oh.
Hadi lan kesiyoruz herkesi.
Aa yine hack orada.
Aynen. Aha, onun anasını.
Ay gerizekalı ölüyor.
Oğlum ya hemen başlasa bari. on beş saniye kanka. Anam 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 hack.
Aynen daha dokuz.
Senin götün. Abi böyle hackler istemiyorum ya.
Hadi keseceğim onu. As. Ya bu ne ya?
Böyle hackler istemiyorum ya.
Hackler dolu.
Abi banlayacaksın bunları ya.
Neyse gel.
Gel. Bir daha girek bari. Banlayacaksın ya.
Altı. Çabuk gir.
Girdim kanka girdim. Aynı takımda mıyız? Ben mavi takımım.
Asi mavi takımsın sen. Ben kırmızıyım.
Ah be. Görüyorum ben seni, sen?
Görüyor musun beni?
Evet.
Tamam tamam. Birbirimizi kesmiyoruz ha.
Ben seni görüyorum.
Ben de seni görüyorum.
Dur. Öbür takıma geçmeye çalışacağım.
Abi be. Abi öldüm.
Yok ama.
Abi ne oldu biliyor musun?
Öldüm ben de.
Adamların yerine geçtim, lava attılar. Hadi ölmeni bekliyorum.
Neyse gel.
Ölmeni. Ölmeni bekliyorum.
Ben geldim, arkandayım. Gel. Şey yerine gel, tam yerine.
Ha, bekle.
Aynı anda girek bak.
Gir gir gir.
Gir.
İlk baştakine. Kanka aynı takımdayız.
Aynı takım.
Arkandayım lan.
Görüyor mu beni?
Ben seni görüyorum.
Ne?
Görüyorum.
Tamam dur.
Sen?
Ben seni göremiyorum. Ölüyorum.
Mal. <laughs> Öldüm mal. Senin eşyalarını aldım kanka. Abi ok sıkmıyor ya. Koray. Abi adamı kestik iyi bari. Ya Koray ya. Abi beni mi arıyorsun? Ne oluyor ya? Dondu. Abi dondu işte. Ya çıktı oyun. Videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler. Yeehaw arkadaşlar. Arkadaşlar şu an tablet kastı. Neyse arkadaşlar da video kapanmıyor ya. Arkadaşlar sorun oldu. Ha arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bu şeyi beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay. Kapatamadım. Bay bay. Abi video kapatamıyorum. Ha kapattım, bay.